Evet arkadaşlar, ilk dersimizde baskıda görünmeyen karakterler özelliğinden bahsedeceğiz. Baskıda görünmeyen karakterler özelliğini aktif etmek için giriş sekmesindeki görmüş olduğunuz düğme kullanılır. Ben de zaten bu özellik şu anda aktif vaziyette. Dolayısıyla sayfada görmüş olduğunuz şu karakter paragrafı temsil eder. Her paragrafın sonunda yer alır ve baskıda görünmeyen karakterdir. Baskıda görünmeyen karakterler özelliğini kapattığım zaman, ki çoğu kullanıcı bu şekilde çalışıyor, o karakter görünmeyecektir fakat orada vardır. Dolayısıyla baskıda görünmeyen karakterler özelliği açık vaziyette çalışmak mantıklı bir davranış olur. Devam edecek olursak dokümanıma bir cümle giriyorum. Ve cümleyi sonlandırıyorum noktaya basarak. Yakından bakalım. Merhaba ve arkadaşlar kelimelerinin arasında bir adet nokta görünmekte. Bu da baskıda görünmeyen karakterlerden bir tanesi ve boşluk karakterini temsil eder. Cümlenin sonundaki noktadan farklıdır. Bu gerçek bir karakter, baskıda görünen bir karakter ve çıktıda çıkacaktır. Buradaki nokta ise çıktıda çıkmayacaktır. Sadece boşluk karakterini temsil eder. Daha iyi anlayabilmek için baskıda görünmeyen karakterler özelliğini kapatıyorum. Buradaki nokta görünmüyor normalde fakat orada vardır. Dolayısıyla baskıda görünmeyen karakterler özelliği açık vaziyette çalışmamız daha uygun olur. Devam edelim. Paragrafta yeni satır oluşturuyorum. Biliyorsunuz bunun için Enter değil Shift Enter tuşu kullanılır. Ve karşıma bir karakter daha çıkıyor. Bu karakter de satırı temsil eder ve kullanıcının elle sonlandırdığı bütün satırların sonunda yer alır. Şu ana kadar 3 tane baskıda görünmeyen karakter gördük. Bir tanesi yüksek nokta boşluğu temsil eder. Görmüş olduğunuz simge satır sonunu temsil eder. Bu ise paragrafı temsil eder. Bunlardan başka birkaç tane daha baskıda görünmeyen karakterler var. Bu karakterleri de ilerleyen derslerde beraberce inceleyeceğiz.